Selam. Size bu 10 yıldır doğada yaşıyorum. Otobüsten bozma evim bu. En tuhafıma giden olayı anlatayım. Ben bu dünyaya ait değilim. Yani o 3-5 kuruş için kendini ve etrafını rahatlıkla satan o yalancı üçkağıtçı binlerce maske takmış, herkesin herkese rol oynadığı, herkesin herkesi fırsatı bulduğunda canına okuduğu, o ego, para, güç, şekil peşinde orada önemli ve dikkate değer olup sevgi, saygı kasanların arasına ait hiçbir zaman hissetmedim. Ve böyle bir hayat seçtim, yaşıyorum. Ve benim gibi düşünen insanlar var mı diye merak ediyorum. Şimdi böyle bir iddia ile gelen birçok insan oldu. Çünkü ben zamanında komün kuracaktım. İşin garip tarafı da o. Okumuşu cahili fark etmez. Yani o paraya, güce, şekle tapıp egolarını tatmin edip kullanacak, suistimal edecek geri zekalı arayan insanlara denk geldim. İsterse bu Berk Bey olsun, işte bilmem 2 tane fakülte bitirmiş. İsterse bu Hasan emmi olsun, o kahvede oturan amica. Yani temelleri aynı. Konuşmaları, şekilleri, bilmem neleri farklı. Şiveleri farklı, tarzları farklı, aksesuarlar farklı ama model aynı. <laughs> Homo sistemus'un okumuşu cahili fark etmez, sisteme tapan gerzekler işte. Ha, Berk Bey'in şöyle bir avantajı var. Çünkü o Berk Bey ya daha değerli, daha az iyi laf yapıyor, daha tarz, daha elit yalan atabiliyor. Bu aynı şey Fadime teyzeyle Çiğdem Hanım için de geçerli. Hepsi aynı. Ve bu insanlar gelip kısa sürede zaten ne mal oldukları anlaşılıyor. Yalan dolan gırla. Söylenenle yapılanlarla arasında hiçbir alaka yok. Ve şunlara şunu demişliğim vardır giderken, onlarla yolumuzu ayırırken. Çünkü yeterince beni kullandılar. Yani yapılmadık bir tarafımı bırakmadılar. Şunu söylemişliğim çok oldu. Bakın, beni çöplüğe atsalar ben o çöplerden kendime düzgün bir hayat kurarım. Kafamı sokacak yerimi ayarlarım. Karnımı doyuracak kadar bir şeyler bulurum, gene yaparım bir şeyler. Ama seni saraya götürseler orayı yönetmeye kalkarsın. Çünkü oradaki en kaliteli sensin. Seni cennete götürseler meleklerden ve hatta Allah peygamberlerden daha üstün olduğunu iddia edersin. Senin kafa bu. Yani sen hiçbir zaman mutlu olamayacaksın. Ve size tavsiyem, onlardansanız işiniz zor.